Bu zamana kadar gördüğüm en büyük yuva yapıyor. Muhtemelen bir örümcek yakalayıp gömecek buraya. Çok büyük. Bu ne ya? Dev bu dev. Hiç bu kadar büyüğünü görmedim. Gömüyor buraya, şey yapmış bu. İçeride muhtemelen örümcek var, bunu gömüyor şu anda. Kapatıyor kapağını, kapısını. Doğal ortamında görüntülüyoruz. Çok güçlü ya. Taşıdığı şeylere bak, taşlara bak ya.
Hocam yavru yapmış olmasın?
Oraya bir şey gömmüş ya. Zaten yumurtasını bırakmıştır bu gömdüğüne. Örümcektir muhtemelen. Yaklaşma, yaklaşma, kaçmasın.
Hocam örümceği bırakıyor oraya yumurtluyor mu?
Örümceğe yumurta bırakıyor. Örümceğin üstüne. Sonra çıkan kurt örümceği yiyor.
Oha.
Müthiş bir şey ya bu.
Buna ne kârı var?
Dur reis gel bize video kayıt biz de. Ben de YouTube'dan hesap açayım.
Benim
Hocam zengin yok arkada galiba.
Oğlum yaklaşma bak, fark ediyor bizi.
Nasıl taşları götürüyor?
Harika çekim oluyor, harika. Tam belgesel. Şunu taşıdığı taşa bak ya.
Kendinden büyük değil mi hocam?
Yani ağır parçada iri parçaları taşıyor.
Çıkamazsın diye.
Evet. Kapatıyor, gömüyor orada bir şeyleri. İri parçaları kendi taşıyor, küçük parçaları ayaklarınla itiyor. Dolduracak orasını. Adamlar bu çekimi yapmak için stüdyoya alıyorlar, bunları besliyorlar. Tamam mı?
bir dolar.
Şeyin içinde çekiyorlar, stüdyoda çekiyorlar aslında. Bize doğada gibi yutturuyorlar. Bu tam doğa işte bu. Bak gördü bizi.
Adı ne hocam?
Ah.
Ama ben hiç hayatımda bu kadar büyüğünü görmedim.
Ulan büyük.
Burada peygamber devesi de var.
Vallahi hiç görmedim bu kadar büyüğünü.
Hocam bayağı terlediniz ya.
Güneşteyim oğlum, görmüyor musun?
Hocam hiç kene çektiniz mi?
Çektim.
Çenene ki hocanın YouTube kanalına
Hocam kanalınıza abone oldum.
Ben de.
Güzel.
Akşam atarsanız izleyin.
Dislike de attım hocam.
Bildirimleri açtım.
Bakın bu belgesel çekmek kolay mı? Ufacık bir şey çekmek. Ter içinde kalıyor öyle. Ben sabah banyo yaptım geldim. Leş gibi koktuk yine. Ama bu görüntüleri bir daha göremezsin yani. Bir defa yakaladın. Yakaladığın anda hemen çekeceksin.
Hocam nasıl gördünüz yanlış örümceği direkt bir anda?
Araştırmaya çok.
Ben görürüm.
Hayat ayrıntıda gizli.
Vay be.
Hocanın sloganı.
Şunun güzelliğine bak ya.
Takip ettim hocam.
Nedir? Hayat?
Hayat ayrıntıda gizli.
Vay.
Ayrıntılarda.
Heh.
Ayrıntılarda.
Slogan.
Hocanın bu, hocanın bu.
Sloganı kapmışsın lan. Aferin. Bakın hiçbir canlıyı öldürmeyin. Bak bu da bir mücadele veriyor burada. Görüyor musunuz?
İlk defa görüyorum hayatımda.
Kaç dakikadır uğraşıyor.
Örümcek çıkamaz arada kalacak.
Hocam aslında kamera buraya koyacaksınız. İçine gözükeceğiniz.
Yok ben istemiyorum onu.
Hocam akşam atar mısınız video?
Atarım.
Hocam ses kaydını, buradaki ses kaydını mı koyacaksınız yoksa?
Evet.
Belli olmaz duruma göre.
He?
Duruma göre.
Montaj yapacağım.
Ortam sesi güzelse koyarım. Orijinal sesini koymayı tercih ediyorum aslında da. Bu arı örümceği sokuyor, zombiye çeviriyor. Sonra boynunun altına bir yumurta bırakıyor ve gömüyor.
Yavrular nasıl çıkıyor ki?
Muhtemelen şu anda gömmüş bunu. Tamam mı? Örümceği gömmüş. Tamamen kapatıyor üstünü. Yavru bu örümceği yiyerek büyüyor. Çıkıyor dışarı.
Nasıl çıkıyorsa.
Çıkıyor aynı bu şekilde bak. O eşiyor çıkıyor.
Hocam helal olsun öyle bir kazdı ki.
Köpek gibi kaldı. Harbi köpekler yaşıyor.
Tedirgin de oldu ama. Dışarıdan da iri parçalar arıyor.
Kazık baksak mı acaba?
Kazıp bakacağım mı?
Yok hocam.
Döver seni vallahi hocam.
Oğlum bunu bir daha göremezsin bile. Bak ben bu yaşıma geldim bir defa bu kadar büyük.
Hocam zaten görmeyeyim, görmeyeceğim için ay ayrılmıyorum ya buradan.
Bu kadar büyüğünü ben ilk defa görüyorum.
Hocam hiç karınca çekti mi siz?
Çektim bak sesti.
Karınca, böcek reis.
Burada ilk defa gördüğünüz gibi. Şurada ilk defa bir hayatımızda şey görüyoruz. Böcek görüyoruz.
Baya güçlendik.
Ya.
Oh ayaklarım ağrıyor.
Evet, bağırsana bana.
Bak benim bak, bak Mert'in hesabı.
Aç bakayım.
Bak fotoğraflar, fotoğrafları sildim.
Oğlum benim telefon sadece Instagram indiriyor. Her şeyini de Instagram indiriyor.
Sünmez ki.
Ben biliyorum kim olduğunu.
App Store indir.
Kim lan? Nerede oturuyor hadi şunu söyle.
İlayda.
Sen.
Çanakkale'de olsun.
Oha taşıdı taşa bak ya.
Oha.
Iıı.
Taşıyamadı.
Karınca. Bravo hocam, taşa takıldı o yüzden.
Hocam nazar değdirdik hayvana ya.
Taşıyamadı. Ağır geldi.
Şu taşı çarptı o yüzden bıraktı.
Takıldı takıldı, ot var orada, ona takıldı.
Yardım edelim böceğe. Taş tuttu.
Şimdi ben sana yardım edeceğim birazdan.
Biraz daha sobada et. Çekimi.
Hı hı.
Vay be. Aldı. Aynı taşı aldı.
Aynı taşı bir daha.
Oh, ayaklarım ağrıyor.
Başım döndü ya.
Ayaklarım ağrıyor.
Hocam makineyi ne kadar aldınız?
Makine pahalı değil ya.
He?
Ucuz makine.
Bin lira var mı hocam?
beş yüz elli lira yavrum.
Teleport da beraber.
Tripod üç yüz lira. Ya, buraya geçme. Öyle. Buraya bir şey, bir şey gömdü. Şu çakıl taşlarından gömdü. Muhtemelen bir örümcek gömdü. Hemen hemen tamamını çektik. Yani gördüğüm andan kamerayı kapattım zaten, bıraktı işini bitirdi gitti. İki taşın arasına bir şey gömdü. Tamam.